Merhaba, bugünkü Excel konumuz özelleştirme. Elektronik tablolama programının pencere ve menü düzeni en çok kullanılabilecek şekle göre düzenlenmiştir. Siz bu düzeni kendi istediğinize göre belirleyebilirsiniz. Bu da programı daha etkin kullanmanıza olanak sağlayacaktır. Özelleştirme işlemlerinden hızlı erişim araç çubuğunu özelleştirme, program seçenekleri, belge özelleştirme işlemlerini bu videomuzun sonunda görmüş olacağız. Şimdi de bu işlemlerin nereden ve nasıl yapıldığını adım adım uygulayarak görelim. Öncelikle hızlı erişim araç çubuğunu özelleştirelim. Hızlı erişim araç çubuğu, şeritte geçerli olarak görüntülenen sekmeden bağımsız komutlar kümesi içeren özelleştirilebilir bir araç çubuğudur. Hızlı erişim araç çubuğunu özelleştirmek için dosya menüsünden seçenekler, oradan da hızlı erişim araç çubuğunu sekmesine basıyoruz. Buradan biz dosya aç simgesini ekleyip azalan sıralamayı kaldırıyoruz. Tamam dedikten sonra hızlı erişim araç çubuğuna baktığımızda gördüğünüz gibi eklediğimiz kısa yol ve çıkardığımız kısa yolu görebiliyoruz. Program seçeneklerini kullanarak elektronik tablolama yazılımınızı kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Dosya menüsünden seçenekler sekmesine bastığımızda karşımıza bu pencere gelecektir. Formüller kategorisinde formül hesaplama, performans ve hata işlemleriyle ilgili seçenekleri değiştirebilirsiniz. Örneğin formüllerde bulunan hata denetimi kısmındaki hata rengini kırmızı olarak ayarlıyoruz. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi var olan formül hatamız kırmızı renginde göründü. Yine program seçeneklerinden kaydet kategorisine bakacak olursak kaydet seçenekleriyle varsayılan kayıt türünü belirleyebilirsiniz. Biz buradan 97-2003 çalışma kitabını seçiyoruz. Ardından bu çalışma kitabımızın kayıt yerini de D sürücüsü olarak ayarlıyoruz. Bu çalışma kitabımızı kapattığımızda D sürücüsüne kaydolmuş olacak. Gelişmiş kategorisine bakacak olursak buradaki ayarlarla programın geneli hakkında düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin Enter tuşuna basıldığında aşağı hücreye mi yoksa yan hücreye mi gidileceğini ayarlayabilirsiniz. Biz buradan sağ hücreye gitmesi için özelleştirip tamam diyoruz. Ardından klavyeden Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi sağ hücreye gidiyor.
Bütün tablolama, grafik ve düzenleme işlemlerinden sonra çalışma kitabınızı bitirmeden yapmanız gereken birkaç işlem vardır. Bunların ilki dosya özellikleridir. Dosya menüsünde yer alan bilgi seçeneğiyle dosyanıza ait bilgileri görebilirsiniz. Bu pencerede dosya boyutu, oluşturulma tarihi, yazarın ismi ve bunun gibi birçok bilgi vardır. Bu bilgileri kontrol ederek dosyanızın özellikleri hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca izinler kısmından bu çalışma kitabımıza bir parola oluşturalım. Buradan parola ile şifreleme dedikten sonra şifremizi yazıp tamam diyoruz. Yeniden doğruladığımızda ise bu çalışma kitabımızı kapatıyoruz. Kayıt yeri olarak D sürücüsünü seçtiğimiz için D'den açıyoruz. Gördüğünüz gibi parola isteyecektir. Parolamızı girip tamam dedikten sonra çalışma kitabımız açılacaktır. Özelleştirme işlemlerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşça kalın.